Başlayayım. Evet. Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri görmek büyük bir mutluluk. Şahkulu Sultan Dergahı'nın düzenlemiş olduğu kitap fuarı, bütün kitap fuarları gibi söyleşilerle anlamlı. Dün ilkini burada gerçekleştirdik ve bugün de ikinci günündeyiz. Dün de değinmiştim, bugün yeni dostlarımız var aramızda. Dünden de buraya katılan iki değerli büyüğümüz var. Evet, farklı konular, farklı konuklar, kitap fuarlarında bir düşünce platformu oluşturmamızı sağlıyor. Dolayısıyla da birbirinden zengin dünya görüşleriyle, derinlikleriyle bizlere kimler ne sunabilirlerse biz de onlardan yararlanıyoruz. Dün ozanlarla ilgili bir sunumumuz vardı. Bugün de çok değerli gazeteci, yazar ve akademisyenlerle yolculuğumuz devam ediyor. Yine yeni gelen can dostlara da bizim önerimiz, sizler de bize bu etkinliklerdeki aksaklıkları, eksiklikleri, kendi önerilerinizi iletirseniz gerçekçi bir şekilde bunu uygulamaya çalışırız. Çünkü bu konuda profesyonel değiliz. Alevi kuruluşları bu etkinlikleri yaptıkça ileriye doğru umudumuzu var ediyoruz. Hiç değilse klasikleşmiş lokma dağıtımı, cenaze hizmeti, Kur'an okuma, bu gibi şeylerin dışında kültür, sanat, edebiyat dünyasıyla da çok daha fazla buluşurlar. Ülkemiz bu konuda sonsuz derecede zengin ama bu salonlar, bu kurumlar atıl kalıyor. Dolayısıyla İstanbul'da 100 cemevi var. Her birisinin de irili ufaklı salonları var. Ama bu gibi kültür etkinlikleri yapan kurumlarımız çok az. Dolayısıyla bu bir örnek olsun diye de inatla sürdürüyoruz. Cem Vakfı'nda bazı çalışmalar yapıldı ama sonu gelmedi. Karacaahmet'te, Erikli Baba'da, Karaağaç Dergahı'nda, Pir Sultan Abdal'ın bulunmuş olduğu cemevlerinde çok güzel atölyeler oldu. Mustafa Köz, değerli şairimiz, edebiyatçımız aramızda. Onun da ifade ettiği gibi zaman zaman yazarlarımız çağrılıyor. Ama bu yeterli değil. Biz de zorluyoruz. Enerjimiz yettiği kadar da bunu vereceğiz. Yani ışığımız evrenin sonsuzluğunda karanlığı aydınlatana kadar yanmaya devam edecekse bizler de kültür, sanat, bilim ve edebiyatın izinde giderek halktan, aydınlardan aldığımızı insanlara aktaracağız ama çoğalacağız, çoğalmalıyız. Biz üzüntümüzde bu sayının artmaması bir türlü. Evet, değerli bir dostumuzun dediği gibi çok uzatmak iyi olmaz. Çünkü konuklarımızın anlatacağı çok şey var. Sadece bunu söyleşi yöneten birisi olarak böyle bir dertleşme ihtiyacı duydum. Bu konuda samimiyiz.
Bu gibi etkinliklerde daha başarılı olmamız için bizlere neler düşüyorsa ben de yönetime doğrudan aktarabilme cesareti olan ender insanlardanım. O yüzden de bir yerde tutunamıyoruz, tutunamayanlardanım. Ama o konuda çok rahatım. Fikirleri, eleştirileri yerine ulaştırıyorum. Hoşuna gitmese de hiç kimsenin. Evet, bugün üç değerli konuk yazdık ama aramızda hepiniz çok değerlisiniz. Gerçekten bu işlerle de ilgilenen bir değerimizin de olduğunu söyledi değerli dostlar. Recep Baba Yiğit, onu da dahil ettik. Böylece çoğalsın, zenginleşsin fikirler ve sizlere bir şeyler aktaralım, bizler de öğrenelim. Musa Acık, yılmadan, korkmadan, kalemini satmadan yıllardır bu ülkede gazetecilik yapan bir değerimiz. Dolayısıyla hala üretiyor, hala yürüyor, hala koşturuyor, hala gerçekleri haykırıyor. Selam olsun ona. Kaan Polatlar gerçekten değerli bir aydınımız, yazarımız. Kendisi yazar, evet, ama onun ötesinde ilgi alanları, okumaları, yazdıkları çok geniş bir yelpazede. Dolayısıyla bir arkeolog nasıl ki bir oya inceliğinde işlerini yaparsa, o da ondan almış olduğu o bilgilerle kitaplarını öyle örüyor. Bir duygu insanı, roman ve şiirleri var. Ama daha çok araştırmacı bir insan. Yani dinler tarihi, Tevrat, Durkheim ve birçok alanda birçok kitabı olan bir değerimiz. Sadık Albayrak da aynı şekilde kendisi değerli bir yazarımız. Onu 30 yıldan beri, İnsancıl dergisinden beri, yani ilk çıktığı günden beri tanıyorum. Yılmadan, usanmadan kendi görüşleri doğrultusunda eserler vermeye, üretmeye devam ediyor. Dergiler çıkarıyor. Yılmayan, doğa sever insan. Bu üç insan da insan sevdalısı, doğa sevdalısı ama Anadolu sevdalısı. Recep Bey de hakeza öyle olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla dedik ki yaşadığımız topraklar, soluk alıp verdiğimiz bu gök kubbe altında, evet Türkiye diyoruz, çok doğru. Türkiye güzel bir memleket, yağmalansa da, karanlıklar hakim kılınmak istense de bu yurt hepimizin yurdu, talan edilen bir yurt, talan edilmek istenen bir yurt, diz çökertilmek istenen bir yurt, emperyalizmin uşakları tarafından maalesef ki bütün öz değerleri yok edilmek istenen bir yurt, madenleriyle, hayvancılığıyla, tarımıyla, düşünürleriyle, geçmişiyle, ürettikleriyle, tarihi eserleriyle yeryüzünde en ender bulunabilecek bir yurt toprağı Türkiye, bu vatan maalesef ki işgal altında. O yüzden Anadolu'dayız, Anadolu toprağındayız. Peki Anadolu ne demek?
Anadolu uygarlığı ne diyor? Buradan gelip geçmiş kültür birikimleri bize neler bırakmışlar? Biraz da inançla bir bağ kuralım dedik. Buradan gelmiş geçmiş yaşayan inançlar. Çünkü Anadolu bir merkez, Anadolu bir köprü. Rumeli ile Asya'yı, Afrika'yı hatta birbirine bağlıyor. Çünkü insanoğlu da, insan kızı da Afrika'dan çıktığı zaman Anadolu üzerinden birçok yere dağıldı. Dolayısıyla Göbekli Tepe'nin burada olması bir tesadüf değil. Tarımın ve hayvancılığın buralarda, Mezopotamya'da filizlenmesi boşuna değil. Bir de Anadolu dediğiniz yer nerede başlar, nerede biter? Bunun coğrafyasının sınırlarını çizebilir miyiz? Suriye'yi, Irak'ı buradan ayırabilir miyiz? Trakya diyoruz, Trakya, Batı Trakya, Doğu Trakya, Trakya'yı, Kafkasları buradan ayırabilir miyiz? Onlardan da beslenen, mitolojiden beslenen, dinlerden, kültürlerden beslenen bir topraklarda yaşıyoruz, Anadolu diyoruz. Peki artık yeterince kifayet etti herhalde. Söz değerli üstadlarda. 2 saatlik zamanımız var. 20'şer dakika sırasıyla değerli konuklarımız katkılarını sunacaklar. Soru yanıt olursa zenginleşsin ama konuyla ilgili olsun. Doğrudan konuşanlarla da ilgili olsun. Tekrar hoş geldiniz. Bizi mutlu kıldınız. Yarın öbür gün pazar günü de bu içerikli söyleşilerimiz devam edecek. Saygılar sunuyorum.